Triggerimiz hediyemizdir. Yolların tozunu attıracaksınız. Diyeceksiniz ki bu araba benim arabam mı? Yolların tozunu attırma garantisi sunuyoruz arkadaşlar bu motorda. Bizden almış olduğunuz motorları araçlarınıza taktığınız zaman emin olun eskisinden çok daha iyi bir şekilde yolların tozunu attıracaksınız. Diyeceksiniz ki bu araba benim arabam mı? 1.5 Euro 3 motorumuz müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Motorumuz arkadan marş dinamoludur. Dacia, Renault gruplarında 2008'e kadar 1.5 DCI motor olarak geçer. Motorumuzun pistonu, sekmanı, yağ pompası A'dan Z'ye içi sıfırdır. Enjektörlerimiz bakımda. Enjektörümüz, pompamız, turbomuz üzerinde. 1.5 DCI motor alan müşterilerimize triggerimiz hediyemizdir. Sizlerin de motor şanzıman ihtiyacınız varsa aksiyon aramıyorsunuz. GK Otomotiv'i arıyorsunuz. Kapınıza kadar istediğiniz her motoru gönderiyoruz. Dilerseniz de müşterimizin geldiği gibi buraya geliyorsunuz. Motoru gözünüzle görüyorsunuz. O şekilde arıyorsunuz. Yerimiz nerede? Yerimiz Manisa Soma'da. Profildeki numaradan başka numaramız yoktur. Manisa Soma'da artık yeni yerimizdeyiz. Yeni yerimiz otobüs garajı karşısındadır. Buradan tüm Türkiye'ye kucak dolusu selamlar. Tekrar söylüyorum. Motor sorunlu araçlarınız için bizlerle iletişime geçin. Bizleri aramadan aracınıza işlem yaparsanız başınız çok ağrır.